Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün World oynuyoruz birinci bölüm. Şimdi ilk önce okulu göstermek istiyorum. Böyle fener balığı gibi bir şey vardı. Balığı nedir? Onu biliyorum da. Galiba o diye biliyorum. Ha, bu girmeden önce bir G sınıfı yaptım. Çünkü bizimki de küçükken bir G'ydi. Şimdi hala bu sefer de dört G. <laughs> İşte bizim okulumuz Keykubat Şehit Ömer Aktaş İlkokulu. Bu da bizim gerçek hayattaki okulumuz. O yüzden ben gerçeğini de yaptım. Buralar boşluk bıraktım çünkü sıralara gidilmiyor. Neden? Neyse arkadaşlar. Şimdi bu soruyu size soruyorum. on iki artı on iki. Toplayın. Yorumlara yazın. Hem de yorumlara istiyorsanız bir de şey yazın. Evet. Bu, bu videonun devamı gelsin mi? Bunu sadece bir şeyle yapabiliyormuşum ama artık yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Onu da bilmiyorum. Yani onun aynısını buralara yapacaktım ama bir baktım yapamıyorum. Ama iyi. Kardeşim çağırıp o şey öğrenci olacak ilkokul. Ben de buraya oh yapacağım. Ay, yok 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 uyu, uyumamam lazım. Video çekiyorum hem de beni atmasınlar öğretmenlikten. Evet. Şimdi gitmesi çok uzun oluyor bizim oraya. İsterseniz göstereyim. Hop şuna bineyim. iki saat döneceğim. Bak gördünüz mü, yavaş oluyor. O, o yüzden ben oraya gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Bura benim evim. Buraya kardeşimin evi ben yaptım. Evlerin içindeki eşyaları göstereceğim. Kardeşime dedim İnşallah gelirsin. Sana bu evi yaptım dedim. Güzel bir ev dedim. Bak. İlk başlarken bile bir tane koyun öldürdüm. Bu, bu onun cenazesi. Bu da ta şurasına çık, çıkan tavuğun cenazesi. Yazılmıyor arkadaşlar isimleri. Yazamıyorum. Ama ilk baş yazılıyordu. Burada tavuğun, cen tavuğun cenazesi. Mezarı yani. Tank. Allah. Oraya mı gidelim buraya mı? İlk önce benim evim. Video benim. İp. Zil gibi gözüküyor ya. Hey hizmetçi, ne yapıyorsun? Yatsana. Niye ayakta duruyorsun? Ayaklarını kirletme. Çalışma masası. Çalışma masası. Arkadaşlar. Aa, telefonum bir dakika. Evet arkadaşlar. Hemen sandığımızı açalım mı? Ba Güzel bir şeyler çıkmadı ama olsun. Şimdi. Burası taş devri. Bu ne diyorsanız bilirsiniz siz.
Bunlar çok ya. Görüntü işte. Neyse arkadaşlar, buradan çıkıyorum. Açtım kapıyı, kapatana kadar. Açma düğmesine gele bak, zaten kapanıyor. Herkesin kafasına vuracağım. Şimdi ilk önce burada istediğim bir şey var. Sizin karşınızda yapacağım ben bunu. Seviyorum çünkü. Dan daran daran. Oh, atlamak iyi geldi. Sadece ondan götürdü. Kardeşime de koydum. Kardeşim biliyor ama hala bölümümüze gelmedi. Kardeşime bir şeyler yaptım işte. Ev yaptım ona. Bir de bir baktım tahtalarım şey yok. Baltam kırıldı. Ana ben ne yapacağım? Ellerimi kırdım iki saat hepsini yapana kadar. Ona da kafasına vuracak bir şey koydum. Dur şu mızrağı da mı koysak ona? Mızrağı da ona koyduk. Aa, ne oluyor? Haritaya gittim. Evet arkadaşlar. Okulu göstermiş miydim? Evet. Bugün Mini World'daki evimi, her şeyimi gösterdim. Bak, çimeliyim fikirlerini yazın. Video fikirleri. Ama böyle Brawl Stars diyorlar bazıları. Yani bazen video çekin derken Brawl Stars çekin falan diyorlar. Ama Brawl Stars ben çekmem de kardeşim belki çekebilir. Benim telefonumu yüklerim. Şu an oynadığım benim telefonum. Evet arkadaşlar. O zaman bölümümüz, videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Allah! Bay bay. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ha. Gözüm üstünüzde. Ya değildi. Ama neyse. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dakika lan. Heh, bay bay.